Ülkeler A milli takım kadrolarını duyurdu ve hangi 30 milyon ve üzeri futbolcular bu kadrolarda yer almadı? Transfermarkt milli maç haftası öncesinde dünyanın en değerli milli olmamış futbolcuları listesini güncelledi. En az 30 milyon euro piyasa değerine sahip 26 oyuncunun yer aldığı listede yaş ortalamasının oldukça düşük olduğu görüldü. Futbolculardan yalnızca 4'ünün 24 yaş ve üzeri olduğu belirtildi. Premier Lig yüksek piyasa değerleriyle listenin büyük çoğunluğunu oluştururken diğer büyük ligler daha sınırlı sayıda oyuncuyla yer aldı. Genç futbolcular arasında dikkat çeken isimlerden biri de Jobe Bellingham oldu. Değerini son dönemde 8 milyon euro arttırarak 30 milyon euro seviyesine çıkaran genç orta saha oyuncusu henüz İngiltere A milli takımına davet edilmemesine rağmen performansıyla öne çıkıyor ve İngiltere U21 takımında kaptanlık görevini üstleniyor. Listede farklı liglerde forma giymiş geçmiş sezonlarda Avrupa'nın önde gelen kulüplerinde yer alan pek çok oyuncu bulunuyor. Chelsea'nin yaz transferi Jamie Gittens 45 milyon euroluk değeriyle bu gruptaki en yüksek piyasa değerine sahip isim olarak öne çıktı. Mathys Tel, Enzo Millot, Georginio Rutter ve Maxence Lacroix gibi genç futbolcular ise 30 milyon euro üzerindeki değerleriyle listede yer aldı. Son dönemlerde transfer piyasasında adı sıkça anılan Kalimuendo da 30 milyon euroluk değeriyle listede yer aldı. Nottingham Forest forması giyen genç santrafor Fransız ve Kongo vatandaşlıklarına sahip olmasına rağmen henüz A milli takım seviyesinde forma giymedi. İlk 7 sırada bu lig dışından yalnızca Real Madrid'in yaz dönemi transferlerinden Alvaro Carreras yer aldı. 50 milyon euro değer biçilen genç savunmacı Premier Lig temsilcilerinin arasında istisna olarak göze çarptı. Listenin lideri ise 55 milyon euroluk değeriyle Manchester United'ın genç stoperi Leny Yoro oldu.
Sizler kadroda yer almayan en çok hangi futbolcuya şaşırdınız?